Ben çirkin çıkıyorum ya parlak ışıkta.
Bence ben fena çıkmıyorum. <laughs> Dostlar nasılsınız?
Neyse hadi.
Yıllar oldu.
Çok uzun zamandır görüşemedik vallahi.
Evet. Artık bugün böyle 3-4 tane üst üste video, vlog istiyoruz, vlog istiyoruz, nerelerdesiniz gibi şeyler gelince ya evet, ne olursa olsun ne yaparsak yapalım çekelim dedik.
Biz de dedik ki çekelim.
Bugün pazar günü, yarın okulumuz başlıyor. Onun dışında ne yapıyoruz? Hayatımızda şu anda neler olup bitiyor?
Hepsini anlatacağız bunların.
Bugün ne yapacağız? Bugün Ege'nin çok uzun zamandır
Krep ateşiyle yanıp ya da tutuştuğum, pankek yemeye çalıştığım sürekli.
bir tane krepçi var. Saat akşam 7'de pankekçiye gideceğiz.
Ne var yani? Bunun saati mi var bunun?
Ve bayağıdır görüşemediğimiz arkadaşlarımıza görüşeceğiz.
Sürprizli.
<laughs> Ondan sonra işte akşam geleceğiz. Bir hazırlık var okula bilmem ne falan. Artık nerede biter vlog bilmiyoruz ama bu arada evet, akşam başka bir video daha çekeceğiz.
Akşam iki video daha çekeceğiz bu arada. İki video, iki iki.
Kime? 2.
Unutmuyorsun, evet.
Neyse öyle. Şimdi odada çıkmadan önce videoyu açalım dedik.
Bunun için ışık falan ayarladı Senem.
Öyle. <laughs> Öyle.
Hadi let's go. Ben şikayet edeceğim.
Neden?
Keko keko şarkılar dinliyor yani, söylüyor bir de. Şunu bir uyarı verin ya valla.
Yani ya ben gayet güzel Berkcan'ın yeni çıkan Harman şarkısını söylüyorum.
Bıktım, içim kurudu.
Ne kadar güzel bir şarkı yapmış adam.
Neyse bu konudaki fikirlerimi biliyorsun.
Gerçekten senin bu insanları çekememeni. <laughs>
Estağfurullah, ben başarılı işin her zaman arkasındayım.
Evet. Durakta taksi yok dostlar.
Çeksene, arkamda Quasar şeyleriydi.
<laughs>
Baksana nasıl. Ateş ateş.
Durakta taksi yok. Ha varmış varmış varmış. Araç müsait mi? Etiler'e gidiyoruz bu arada. Söylemiş miydik? Heh, tamam.
Söyledim söyledim. Parlıyorsun.
<laughs>
Güzel duracak bu. Ben böyle reels çekiyorum. Böyle gece çıkışlarımızı, night out'larımızı falan gittiğimiz mekanları göstermelik. Onları da izlerseniz çok teşekkür olurum.
Evet yani ben bu vlogu çekerken bir dakika. Nasıl çıkıyoruz merak ettim.
İyi çıkıyoruz.
Biz <laughs> bu vlogu çekerken Ege de bunun mini halini çekiyor.
Ben arkadan görüyorum şu an. Ben bunları böyle seri yapacağım. Bir 10-15 mekanı göstermeyi hedefliyorum şimdi.
Evet. Evet, izlemediyseniz bir tanesi vardı. Ne diyecektim? Dostlar, pandemi bizi çok kötü vurmuş durumda. Yani şöyle bir psikolojiye girdik.
Geçen gün farkına vardım.
<laughs>
Dün mü? 2 gün önce mi? Ne zaman?
Evet, evet.
2 gün önce falan galiba.
Yani dedik ki gerçekten pandemi bizi kötü bir psikolojiye sürüklüyor. Çünkü hiçbir eski takılmamızı, o rahat hareketlerimizi bir kere hani şu an mesela araba yok bende. Anneme bıraktım ve devamlı olarak taksi kullanıyoruz. Devamlı olarak.
Ve devamlı olarak taksi kullanmak bir maddi açıdan yani ne olursa olsun zorluyor yani.
Eyiz. Ne yaptın?
Toplu taşıma asla kullanmamayı tercih ediyoruz.
Tamam işte öperim.
Böyle bir eve sıkıştı. İnanılmaz derecede yoğun çalışıyoruz ikimiz de. Bu da
Doğru, haklı haklı.
<laughs> bu yüzden devam mesela sabah kalkıyoruz. İş, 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 toplantı, toplantı, toplantı. Akşam oluyor. Hadi yemek yapalım veya yemek söyleyelim. Bu aralar sürekli yemek söylüyoruz. Bundan da çok şikayetçi. Ay neyse bu dertlerimin hepsini anlatacağım vlog esnasında. Her şeyi bir taksiye bırakmayayım. Bu arada biliyorsunuz ki şeyden taşındık biz. Bu Etiler tarafından. O yüzden bayağıdır da gelmiyorduk. Yani bayağıdır dediğim en son ne zaman geldik? Yani geliyoruz bebeğe falan inerken buradan geçiyoruz da çok nadir yani.
Oldu ya baya.
Dedim ya evde takıldık kaldık. Şimdi bir arkadaşımızı alacağız. Galiba o arkadaşımız bizim vloglarımıza hiç katılmadı. Değil mi?
Katıldı ya.
Yok, katılmadı.
Aa, katılmadı, evet.
Bir star geliyor arkadaşlar.
Kesin çok seveceksiniz.
Ama storylerimize katılmıştı.
Ben şey.
Ne yapıyorsun? Çok mu özlediniz beni?
Evet.
Abi kolay gelsin. Siz sosyal maymun olmuşsunuz ya.
Kardeşim bir şey diyeceğim, beni bir dinle.
Heh.
Sen bizim vlogumuza bir star ışığı gibi doğdun. Ve ilk kez doğdun, doğru mudur?
Teşekkür ederim. Doğrudur. Daha önce storylere ziyaretçi olmuştuk.
Ha, ona bahsettim, intro verdi.
Bilenler bilir. Bilen.
Bir bindin, bütün taksiyle parfüm şöleni ya gerçekten.
Yapacak bir şey yok. Erkek adam güzel kokacak. Doğru muyum abi? Erkek adam kendine bakacak. Selamünaleyküm. Forumuma hoş geldiniz.
Neye hoş geldin?
Kanalımıza, kanallarına hoş geldiniz. Herkese hayırlı forumlar.
Instagram'dan bilenler bildi. Yoruma düştüler şu anda.
Instagram'dan bilenler, bilenler bilmeyenlere anlatsın.
<laughs>
Sevilmeyen adam, istenmeyen adam.
Sen mi?
Evet evet.
Ne alaka?
Çok şey yedik.
Nereden?
Linç yedik o soru cevaptan.
Sana diyenler mi geldi?
Tabii tabii.
Bundan sonra.
Salladılar bana, kendini beğenmiş.
Hadi canım.
Harbi mi?
Ay benim kardeşim benim bu hayatta tanıdığım en kendini beğenmiş insandır.
Bir kişi salladı ama benim için bir kişi bile.
Tam noktasına basmışsın. Ne diyor? Şey, ben de diyor politika...
Aa, Talha ile Cansu da buradaymış.
Aa! Diyeceğim size.
Selam.
Ben bu mekana birinci sınıftayken
<laughs>
Ne
gelmiştim.
Ayrı kamera var.
yapıyorsunuz?
Oha, flaşın açık oldu.
Ayıp yani. Allah. Ağzımıza damlıyor ya.
Tek attın çocuğa.
Dostlar, of. Allah'ım. Böyle cute bir mekana geldik arkadaşlar Arnavutköy'de.
Upper body seviyoruz. Bak utanıyorum ama ben burada.
Bir göster. Bir göster kasları.
Bir şey gösteremem ben şu an. Çok yağlıyım şu an o yüzden.
Omuzları bir göster. Aç bir omuzları göster ya.
Ya kardeşim sen bizim kanalımızın starısın şu anda ya.
Biliyorum.
Biliyorsun.
Biliyorum bunu biliyorum ama yani beni utandırmayın.
Bak bak kollara bak bak.
Instagram sayfasında.
Kolda bir şey yok kardeşim, sol kol.
Sık bir, sık bir.
Sol kol sıkılmaz.
Sağa gel.
Sağ da sıkılmaz. Utandırmayın beni şimdi çocuklar yani burada.
Ya şimdi konuşuyorsun da burada bu işin hası dururken.
Ama ya tabii ama ben 130 kiloydum. 130 kiloydum. Hani bir 20-30 kilo verdik. Bununla bir altını çizelim.
Yarın okulumuz başlıyor, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yarın ortak dersimiz var mı bu arada?
Ya aslında benim 456 var, 421 de var. İkisi var bir tek ama.
İkisine varsa ben sıçtım yani bayağı.
Ama bir de yoklamalı ya.
Yoklamalı mı?
421 yoklamalı.
Aha kedi geldi.
Beni ne zaman ünlü yapıyorsun?
Sen zaten ünlüsün. Nerede kedi? Bak burada. Anam güzel de bir şeymiş ha.
Kedi ne haber?
Arif'cim sen zaten kendi çapında bayağı ünlü bir insansın diye düşünüyorum.
Kendi çapımda. Ama kendi çapım biraz küçük olduğu için. Yapacak bir şey yok.
Arif'in bu arada kendi yaptığı da bir sayfası var.
Tanıyanlar sever.
Onun da linkini bence aşağıya bırakalım.
Ay evet. Anlatsana birazcık. Bu arada ilginizi çekebilir.
Burada mı? Burada, evet burada anlatalım. Evet.
Daha aydınlık bir yerde mi anlatalım?
Yok.
Niye tam ışıklar böyle siyaset şey tam ortamı.
Yani evet yok. Evet karanlık. Evet Post 302 adında Twitter, Instagram, YouTube ve Medium üzerinden paylaşım yapan, akademik içerikler paylaşan bir sayfamız var.
Reis.
Tam size göre arkadaşlar.
Aynen. Aynı zamanda Ege ve Senem'in üniversite hazırlık yolunda sizlere yaptığı güzel tavsiyelerin yanı sıra biz de akademi yolunda diye bir içerik çıkıyoruz.
Pardon.
Yurt dışında ve Türkiye'de master, PhD yapan öğrencilerin başvuru süreçlerini anlattığı bir yeni bir içeriğimiz var. Onu da Aynen Post 302 YouTube kanalımızdan ve Twitter hesabımızdan takip edebilirler.
Twitter ve YouTube üzerinden bu da. Evet. Aynen. Ve sadece politika alanında değil ama mesela ne bileyim işletme okuyan falan da var.
Evet. İşte ekonomi var. Aynen. Onlar da ya ilerleyen dönemlerde o insanlarla da yapacağız.
Olacak.
Başka bölümlerden yüksek lisans yapan insanlarla.
Kaliteli content'i destekliyoruz kardeşim.
Evet, bir tık kaliteli, çok iyi yani çok yani hocalar, yaptığımız hocalarımız bir tık Türkiye'de alanında iyi hocalar.
Kaliteli canım, kaliteli. Kaliteli. Ya doğru doğru da hayır.
Bakar mısın? Duruyor.
Ay süper, teşekkürler.
Hemen geçelim.
Giyimi güzel olmuş yani. Ya yeter artık, bırak şu işi gücü ya. Ay yeter artık ya.
Şey diyor.
Git kafadan sallamış.
Ne yapıyorsun?
Evet. Fenerbahçe Trabzon maçının özetini izliyoruz.
Allah'tan Beşiktaşlı yoksa çekilmezdi yani.
Adam tam bir İstanbul beyefendi.
Dostlar.
O neydi lan, maymun mu lan?
<laughs>
Maymun vardı, böyle bir ses yok.
Ya of ya, masada çok az çektim ama. Arif Şahin'i daha çok görmeliydik bu vlogta.
Masada olan masada kalır. Bu bir.
Neyse, ne yapacağız biliyor musunuz? Masada olan masada kalır. Bu kesinlikle doğru. Halloween için bal kabağı oyup süsleyeceğiz.
Ama bal kabağı bulmamız lazım.
Benim işim olmaz. Halloween'de benim işim olmaz.
Geleceksin.
Ecnebi işleriyle benim işim olmaz abi.
Ama geleceksin ama.
Kurban Bayramı'na, Ramazan Bayramı'na çağırırsınız, biz orada. Ne yapalım? Girelim.
Ama geleceksin değil mi?
İnşallah.
Gel, ya, o geleceksin tamam. Arif Şahin'i orada daha böyle detaylı masaya yatırabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii.
Senin masaya yatıralım.
İşte Kurban Bayramı'nda anca benim gibi büyük baş kesilir zaten.
<laughs>
Başka bir şey kesilmez. Yok.
Bu arada şu anda şeydeyiz. Bir dakika göstereyim. Taksi bekliyoruz. İnşallah gelecek. Sizi çekeyim.
Şu flash işini kaldıralım abi.
<laughs> Ama çok net çek.
Gözümü al.
Ya üzgünüm, üzgünüm.
Evet ya, ben hiç maymunluk yapamadım ya bugün.
Evet, bugün hiç.
Biraz insanları güldürmek, eğlendirmek lazım.
Hiç. Neyse, geliyoruz. Eve gidiyoruz yani, daha doğrusu. Gelmiyoruz. Saat erken bu arada. Bayağı erken bir etkinlik yaptık.
Evet, 11 değil mi? Saat 11 çeyrek geçiyor.
11, aynen öyle. Dostlar dostlar, nerede kapattık, nerede açıyoruz? Bunların hepsini konuşacağız uzun uzun. Dün en son şeyde kapattık. Takside eve geliyorduk. Eve geldik.
Evet.
3 tane tavuk dürüm söyledik. Yedik. Kerem de bizde bu arada. Ondan sonra uyuduk. Sabah kalktık. Okul başladı bugün. Ege full dersteydi bir saate kadar. Ben full dersteydim. Full toplantıdaydım. Toplantım 8.45'te bitti. Ve şu anda yemek yapacağız. Alışveriş yapmaya gidiyoruz.
Evet, pembiş pijamalarıyla pamuk şeker, pamuk adam.
Mükemmel outfitim.
Bizim canımız ekmeğimiz Karadeniz.
Hangi makarna istiyorsun?
Yani çok bir hayati bir karar değil. Tamam canım.
Bir de brokoli alacağız.
Tamam.
Bunları aldık.
Bakalım manavlık şeylerini konuştur bize.
Brokoli sabah görmüştüm de. Bunu yoğurtlu yaparım, salata gibi olur.
Öyle mi? Oo, onu seviyorum. Yoğurtlu, limonlu, yağlı değil mi?
Evet. Alışverişimizi yaptık. Her şeyin ne kadar pahalı olduğunu bir kez daha hatırladığımız mükemmel bir akşam oluyor. Görevlerimizi açıklıyorum. Sen son makarna süzücü büzücü olarak makarna suyu kaynatıp makarna yapıyorsun. Ben brokolileri atıyorum, köfteleri yapıyorum. Makarna, brokoli, köfte menümüz arkadaşlar. Yoğurtlu brokoli. Herkese görevlerini assign ettiğimize göre başlayabiliriz arkadaşlar.
Hadi bam. Tak. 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 O kaynayan ne?
Makarna suyu.
Mehmet Şef ne yapmıştı?
<laughs> Ben sadece basit bir makarna yapacağım.
İnanılmaz. Kaslı be. Erkek be.
Beceremedim, dur sus.
<laughs> Birbirlerinden güç aldılar ve kırılmadılar.
Sus sus. Kimse. Heh.
Damn boy. Yapıştır reis. Senin de bugünkü görevin bizi çekmek, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım.
Ver bana, bana ver bana ver.
Bırak ya, ben çekiyorum. Bana zaten kendimden başka kimseden medet ummayacağını öğrettim bu hayatta.
Ayıp ediyorsun.
Brokoli için yoğurt yapma zamanı.
Ege Reis çırpıcılığını konuşturuyor yine ya. Mükemmel event. Değil mi ki?
Aynen.
Biliyor musun?
Oldu.
Bak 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 nasıl akıyor bak. Bak bak bak. İşte bu. İşte bu.
Yıllar bana ihanet ediyor.
Yetecek mi o kadar?
Bu yüzden kaybettim aşkta. Bu yüzden. Bu yüzden kaybettim aşkta. Neyse.
Işık yap.
Biraz tavamıza yağ koyalım. Ege'nin en iyi yaptığı şey arkadaşlar.
Makarna süzmek. Ama iyi süzerim. Zorlu koşullar. Karda kışta makarna süzdüm ben.
Vallahi çok güzel koktu ha.
Ya işte ben süzdüğüm için o kadar güzel koktu işte. One, go!
Yavaş. Bu kadar makarnayı kim yiyor? Kerem mi?
Yapıştır. Sen. Senin tabağına.
Ben hayatta yerim.
Saldır Kerem.
Diğer tabağa. Hadi gel.
Evet.
Hadi gel. Bir şey diyeceğim. Bu pijamamı hatırlayanlar yoruma yazıyor arkadaşlar. Bir videoda full bunu yiyordum. Evet.
Selamünaleyküm herkese.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ondan sonracığıma çayımızı içtik.
Uykum ya.
Ege uyuyacak birazdan. Ve bugünün böyle yorgunluğunu biraz olsun son 2 saatte atmış gibi hissediyorum.
Ben şurayı toplayayım mı ya? Çekim yapacağız. Bundan sonraki video için şeyi ayarlamaya çalışıyoruz.
Evet, bir de bugün sabit başka bir video çekeceğiz. Güzel bir işbirliği yaptık. Bayağı da faydalı bir şey bence sizin için. Onunla ilgili bir video çekeceğiz. Neyse. Ben bu arada size boş boş anlatayım birazcık.
Ya neden peki? <laughs> Mustafa ne gülüyorsun ya? Çevireyim mi kamerayı sana? Şimdi sabah kalktım. Okulun başladığını farkındayım ama böyle üst üste bir sürü toplantım var. Ve asla odaklanamıyorum. Yani hangi derse gireceğim, işte o ders kaçta, Zoom linki nerede falan, böyle maillerime bakmamışım bile. Kişisel mailime düşüyor okul mailleri. Neyse sonra böyle acilen Cansu'ya yazdım. Diyorum ki ders kaçta falan. Onda dedi ders var. Onda toplantım var. Şimdi dostlar bir kamerada açtım toplantıyı. Bir kamerada açtım dersi. Ders hocası dedi ki turn on your camera. Tamam dedim.
Turn on your kamera.
Tamam dedim. Turn on dedim. Açtım kameramı.
İngilizce dersini kimden alacakları belli oldu.
<laughs> Çok komik. Ondan sonra açtım kameramı. Başladı dedi işte bu dersten beklentiniz de sırayla falan isimlerimizi okuyor falan. Bir yandan toplantı var. Ben direkt çıktım dersten. <laughs> Aa çok yaşa.
Arkadaşlar ne yapıyorum ya?
<laughs> Bu hiç iyi bir örnek değil tabii ki ama gerçekten o anda yani böyle kendimi tanıtmak ve bir yandan toplantıya odaklandım. Bir yandan kamera açıp kendimi çok kötü hissettim ve çıktım dersten. Yani kamerayı kapatacağım ve dersten çıktım. Çünkü kamerayı kapatınca direkt aç diyor. Nereye gidiyorsun ya? Şurada muhabbet ediyoruz.
İşim yok.
İşim var. Mustafa da avukat arkadaşlar, biliyor musunuz? Neyse. Şimdi bu akşam bir video çekeceğiz. Video çektikten sonra ben ders programı hazırlayacağım.
Ağzını açsam bırakacağım.
Öpücük ver.
Ağzını açmıyorsun ki.
Öpücük ver. Ama sen ağzını böyle soktuğun için.
Öyle sokmadım. Ben böyle vermek istedim.
Şu an çerez kavgası yapıyoruz.
Sen...
Hadi öp artık, sus. Kerem öyle ağzıma fındık sokmaya çalıştı. Ben de ne yapıyorsun ya dedim. Sonra Ege kaju verince teşekkür ederim dedim. Kerem de bana dedi ki ben verince bana mı?
Belki fındık değil kaju seviyor.
<laughs>
Ben fındık değil ki.
Dostlar, videomuzu çektik.
Ben şey verdim. Fıstık verdim ben.
Şu anda Mustafa'nın yazdığı dilekçeyi okuyoruz.
Bir cümle okuyabilir miyim?
Hayır.
<laughs> Ölüyorum galiba, sular mı?
Birkaç kelime söyleyeyim bari anlaşılmaya.
Bakın çektiğimiz video. Bir kısmını kaydettim, şimdi onu atacağım. Öyle işte dostlar. Bu video bu vlogtan sonra gelir ama. Değil mi?
Evet.
Sen ders programı yaptın mı? <clears throat> Ölüyorum galiba ben ya.
Ne?
Sen ders programı yaptın mı? Ben bugün ders programı yapacağım şimdi.
Ne ders programı?
Normal.
Çoktan.
İşte ben biraz şeyim ya.
Sen kekosun biraz.
Biraz tembelim ben.
Ben kelime dedim işte.
Biz çok benziyoruz değil mi?
Eh.
Çok benziyoruz bence.
Eh.
Bence çok benziyoruz. Oo, yüklenmesi kaç dakika sürecek bunun ya? Çok yavaş yükleniyor. 15 dakika fena değil.
Abla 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 kafanı böyle geriye yatırsana. Hayır hayır o şekilde değil. Şöyle çenenle birlikte.
<laughs> Ege sen de yapsana. Çok uykum var. Doğal olarak çok uykum var. Şimdi arkadaşlar al video çek azıcık çalış ya.
LOL atacağız mı?
Ben mail atacağım 2 saniye.
Kafam vurmasaydı niye oldu?
Şirket PC'si nerede benim?
Ne haber?
Şirket PC'si lazım bana.
Hı?
Şirket bilgisayarım nerede?
Cüzdanım.
Buradan mail gönderebilir miyim acaba?
Uyumak istiyorum.
Git uyu o zaman hadi bebeğim, zaten geç oldu.
Sen de saat aldı, artistik yapıyor bana sürekli.
Evet abicim, nerede uyuyayım?
Ege'ye saat alalım kampanyası başlatabilir miyiz? Ya sen artistik yapmayı kesebilir misin?
Arkadaşlar hayatımda yaptığım en güzel yatırım, şaka değil. Artistik yapmıyorum. Böyle mükemmel düzenli bir hayat istiyorsanız
Mantığı tartışılır, emin değilim. Ben de kararsızım.
ben bayağı mantıklı buluyorum.
Ben kararsızım.
Net mantıklı.
Senem'in watch almasını gerçekten mantıklı buluyorsanız 1'e,
Abla şaka yapmıyorum, gerçekten kötüyüm.
Aşkım gidip yat o zaman.
bulmuyorsanız 0'a yorum yapın.
Tamam da burada yatacağım ben abla.
Tamam 2 saniye getir ya, bir şey istedim senden.
Bas.
Abla sen...
Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Bu daha mı iyi? Daha mı iyi bu? Bu ne hal ya? Bu ne hal? Ne bu? Ne bu?
Ne yapayım, evimden çıktım geldim yani yürüyerek.
Allah Allah. Bakar mısın? Bir dön bakayım.
Gerçek. 23 dakikadır yürüyoruz. Bir şeyler aldık Rossmann'dan. Bu arada bir ertesi günden sizlere merhaba.
Çok mantıklı.
Saat biraz çok geç açtık kamerayı. Kusura bakmayın ama yine berbat yoğun bir gündü.
Şikayetçi misin?
İnşallah değiştireceğiz bu şeyimizi, tempomuzu.
Şikayetçi misin bundan?
Ha?
Şikayetçi misin bundan?
Çok şükür işimiz var, gücümüz var, okulumuz var.
Ya adam ol işte ya. Bunun şimdi taktiği ne biliyor musun?
Ne?
Ne? Gözüme girdi.
<gasps> Evet, merak ediyorum taktiğini. Evet.
Niye gözüme girdi? Olmadı.
Allah çarptı ya. Vakaların bu kadar arttığı zamanlarda.
<laughs> Burada açık.
Ya. <laughs>
Zorluymuş. Zorlu bir taktik. Asıl ben bu Apple'daki iPhone 12 sırasını merak ediyorum nasıl olacak. Şu an böyleyse. Milletimiz zengin olduğu için.
Evet ya dostlar, Apple şu an bile dolu, bakın şimdi.
Bunu söyleyecek son insan sensin.
Ne alakası var?
Apple'a gidenleri senin laf atmaya hakkın yok.
Bakın sıra var. Ne alakası var benim Apple'a gitmemle Apple'da gidenle? Ben laf atmıyorum ki, dedim ki çok talep var yani hani. Ve 12'de çok talep olacak. Hayatı kolaylaştıran şeyleri kullanmayı sonuna kadar destekliyorum. Bu iPad olur.
Eyvallah.
Okulumda bana yardımcıysa alırım. Pencil'ımı da alırım. Saat bana işte hem sağlıklı yaşam için bir destekse hem işte iş hayatımda destekse alırım. Anladınız mı arkadaşlar?
Kral. Çalış be kral. Kazanıyorsun. Harca be kral.
Bunu kesinlikle ukalalık olsun diye söylemiyorum. Aksine lütfen örnek olsun diye söylüyorum. Çalışın arkadaşlar. Çalışın. Siz de istediğiniz hayatı yaşayabilirsiniz. Ki yaşadığım hayat hiç de öyle abartılacak bir hayat değil. Ama istediğin yere gidebilmek, gezebilmek, alabilmek bir şeyleri güzel. O yüzden ben Bilmiyorum yani bu konuda mütevazı olmak yerine insanlara örnek olmayı
Bu arada çalışmak demişken biz o dediğim duyuruyu videoyu çıkana <laughs> kadar yaptık.
yaptık.
Instagram'a bakın. Orada güzel bir şey başladı. Siz de öyle çalışkan olarak takılabilirsiniz.
Arkadaşlar 30 günlük challenge'a başlıyoruz.
Oğlum söyleme, daha YouTube videosu çekeceğiz lan.
<laughs> Ege çok heyecanlı dostlar.
Erkek milleti, ipleri elinize alın. Sonra <laughs> ağlarsınız.
Mahlukat ve yaratık ve şu laftan sonra benim için çok low key bir insansın. <laughs> Ege çok heyecanlı dostlar. Bu arada aşırı derecede Covid arttığı için çok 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 ama çok gerginim. Evden dışarı çıkmıyor gibi bir şeyiz. Zaruri haller dışında. İşte böyle bu saatte yürüyüşe falan çıkıyoruz yani dostlar. Pijamayla. Düşünün. Yani sosyallik seviyemizi siz düşünün.
Tek eğlencem Triple Belgium oldu.
<laughs> Afiyet olsun. Geçen şeyde bu NASA ceketini çok sormuşlardı.
Eyvallah. Evet, ben bunu Bershka Pull&Bear'dan aldım.
Pull&Bear.
Ama eski sezon. O yüzden bulamazsınız muhtemelen.
Bir önceki sezon. 2019 yani.
Ama benzerlerini linkledim. Trendyol linklerim var profilimde.
O zaman biz bu videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi hallerimi göremediniz bu videoda. Çünkü gerçekten derbeder günlerdeyiz ama toparlanacağız. Bekleyin. Beklemede kalın. Her şeyi düzene oturtacağız. Düzene sokacağız ve go go go. Güya size birlikte ders programı falan hazırlayacaktım. Onu bile yapamadım ama bunu ayrıca yaptığım bir video çekmeye karar verdim. Seviyorsunuz çünkü o videoları. Kendinize çok iyi bakın. Böyle vlogların devamını istiyorsanız tamamen randomlı hayatımızdan bahsettiğimiz bomboş hayatımızdan <laughs> çekmeye devam edeceğiz. Love you.